Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Royal Pass, yeni gelen Royal Pass'ı tanıtacağım. Ben daha açmadım. Ee, açacağım. Ee, hocam zaten ben de dört bin altı yüz yetmiş tane hocam var. Ee, şu anda e, ilk bir de Royal Pass açtığınız takdirde tabii ki şu en üstteki şeyler şunlar. Royal Pass açmazsanız gelen ödüller. Bunları da açarsanız bunlarla beraber gelecek ödüller. Ee, şöyle ilk bir yaptığınız zaman zaten bir otomatik veriyor. Açtığınız gibi e, şu gotik havacı seti ve gece feneri D P yirmi sekiz. D P yirmi sekiz gerçekten mükemmel. Sırf bunun hatırına açılabilir aslında. Ondan sonra e, kupon parçacıkları, B P, bir tane şapka, gotik havacı şapkasını veriyor. Motor veriyor, kask deseni veriyor. Yani fena değil ama benimkisi daha güzel şahsen, onu da gösteririm şimdi de birazdan. Ee, bir tane emoji veriyor. Bunu Royal Pass açmayı herkes alabilir. Hoşuma gitmedi. Bir tane flash bombası veriyor. Benim bir tane flash bombam vardı zaten ama ikinci de fena olmaz. Paraşüt veriyor. Herkese veriyor. Royal Pass açmayan herkes bu paraşüt alabilir. Bir tane ee, süsleme veriyor. Yumurta süslemesi. yirmi beşte bir tane kıyafet veriyor. Bunu herkes alabilir. Royal Pass açmayan herkes alabilir. Geliyoruz. Burada bir tane emoji. Ya çöl savaşçısı emojisi var. Mükemmel. Motor mükemmel bir şey. Yani ben çok beğendim. Şu emojinin ismine bakar, bakabilir miyiz? Beğenmedim emojisi. Gerçekten de beğenmedim yani. Neyse. Ee, bir tane U S deseni veriyor otuz beşte. Herkes bunu Royal Pass açan, açmayı herkes alabilir arkadaşlar. Bir tane M on altı veriyor. Bende M on altı var. Var. Gör, biliyorsunuz zaten. İlk videomda tanıtmıştım. Ama bu hepsinden daha da güzel. Ee, çöl yağmacısı maskesini veriyor. kırk beşte ve ellideki kıyafet. Ya uf, mükemmel bir şey. Kafası da güzel. Yani sırf bunun hatırına da açılabilir aslında. Peki Royal Pass'ı nasıl açacaksınız? Şurada U C yerine artıya basıyorsunuz. Burada e, atıyorum e, elit açabilirsiniz, normal açabilirsiniz. E, fark etmez. Yine U C yüklemesi yaparız. Zam geldi bunlara. Dolar düştü ama bu halen düşmedi. Tabii ki biz oraya girmeyelim de. E, tıkladığımız zaman e, telefonunuza göre mesela burada e, kartınızla beraber Kartınızı buraya girerek e, U C'yi güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Ben size gidip demem e, Perdüşel'den alın, Epin'den alın. Kefil değilim ama P U B G'den gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. E, kesinlikle bir sıkıntı yok. Yani e, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Royal Pass'a girdiğiniz zaman burada pas yükselt var. Pas yükselt. Pas yükselt'e basıyorsunuz. Ya dokuz yüz U C ki zaten indirim kuponları var. altmış U C düşüyor. Ee, ya bunu açarsınız ya da normal, e, üç yüz U C'lik bir tane elli beş lira fark etmez. Alıp bir tane bundan açabilirsiniz. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.